Bazı şeylere çok cazip de olsa, çok iyi bir fikir gibi de gözükse hayır deme cesaretini öğrenmemiz gerekiyor. Bunu sadece Steve Jobs gibi olabilmek ya da iş hayatında başarılı olabilmek adına söylemiyorum. Kendi küçük hayatlarımızda da geçerli bir prensip bu. Mesela hemen şu anda durun. Kendi durumunuzu bir inceleyin. Bu videoyu izlerken aynı anda başka neleri düşünüyorsunuz? Aklınızdan neler geçiyor? Mesela cep telefonundan izliyorsanız gelen WhatsApp mesajları, Instagram uyarıları sizin aklınızı nerelere götürüyor? Şöyle bir düşünün, günde kaç kez cazip bir teklifle, ilginç gibi gözüken sorularla, konularla uğraşıyorsunuz? Ve bunlardan kaç tanesi sizi gerçekten ilgilendiriyor? Gerçek şu ki herkes sizin dikkatinizi çekebilmek için adeta yalvarıyor. Odaklanma gücünüzü emip kendi üzerine çekmeye çalışıyor. Oysa sizin bu gücünüz sınırlı, ancak hayatta yapmak istediklerinize yetecek kadar. Paradoksal bir duruma soktum sizi yine. Çünkü ben de sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. O yüzden benim videolarım da dahil olmak üzere gerektiğinde ve işinize yaramıyorsa bu cazip tekliflere hayır demeyi öğrenin. Lütfen öğrenelim. Ekranın karşısındaki o koltuğumun üzerinde kurulu minicik dünyamdan ayrılıp yeni dünyaları bulmak istiyorsam eğer, içimdeki keşif tutkusuna sarılmalıydım. O gün bugündür. Yapmayı istediğim, gerçekleştirmeyi düşündüğüm hedefler için uyguladığım bir ritüelim var. Önce bir fırlatma tarihi belirliyorum. Sonra o görevin gerektirdiği hazırlıklara başlıyorum. Bir geri sayım başlatıyorum. Hedefime ulaşmak için her gün zincirimin halkalarına birer çarpı atıyorum. Ve günü geldiğinde fırlatmayı gerçekleştiriyorum. Sonucu ne olursa olsun. Bazen başarılı oluyorum, bazen parçalara ayrılıyorum. Çünkü gerçekten zayıfım, güçsüzüm, yavaşım. Ama artık ama kelimesini çok daha az kullanmaya çalışıyorum. Ve şu anda sizler karşımda oturmuş beni izliyorsunuz. Sıcacık koltuklarınızda kurulu kendi dünyalarınızdan benimkine doğru bakıyorsunuz. Size bir şey söyleyeyim mi? İçinizdeki bir dürtü sizi o koltuklarda oturtmaya devam edecek. Ona gömülüp başkalarını böyle sadece izleme fikri size hep cazip gelecek. Çünkü içinizdeki o dürtü aslında dünyadan kaynaklanan son derece doğal bir güç ve sizi her zaman aşağıya, yere doğru çekiyor. Aslına bakarsanız hepimizin içinde böyle bir güç var. Evrendeki her şeyin içinde böyle bir güç var. Fizikçilerin kütle çekimi dediği son derece doğal bir fenomen bu. Ayın gökyüzünde süzülüp şairlere ilham vermesini sağlayan bir güç bu. Kütlesi ve enerjisi olan her şey başka şeyleri çeker.
Dünya sizi alır ve koltuğunuza yapıştırır. Ama şunu unutmayın. Siz de bir dünyasınız. Küçük olsanız bile fizik kuralları sizin için de geçerli. Sizin de hem bir kütleniz hem de enerjiniz var. Başka gezegenleri, başka insanların dünyalarını izlerken potansiyel olarak onlardan hiçbir farkınız olmadığını unutmayın lütfen. Fark burada ve burada. Bu ikisi sizi siz yapan şeyler. Bu ikisinden yeryüzündeki herkeste var ama sizdekinin aynısı başka hiç kimsede yok. O yüzden her biriniz bu dünyanın içinde yaşayan biricik dünyalarsınız. Sahip olduğunuz o kütleyi ve enerjiyi harekete geçirmek için içinizdeki keşif tutkusunu kullanın. Hedefinizi hep yükseklerde tutun. O hedefe ulaşmak için bir geri sayım başlatın ve sonra aklınızdaki keşif mantığı ve kalbinizdeki tutku gücüyle ateşleyin roketlerinizi.